Bak, uğruna emek verdiğim, değer verdiğim, sevip saydığım, bugün düşse her şeyimi bırakıp koşacağım insanların bana yaptığı nankörlüğü özetleyecek, belki de böylesi güzel bir cümleye daha denk gelemezdim. Vicdanlarını beni kötü insan kalıbına sokarak rahatlattılar. Sizi sevip değer veren o insanlar var ya, her şeye rağmen o peşinizden gelen, elinizle bir kenara ittiğiniz insanlar. Evet, o insanlara vicdanınızı bahanelerinizle rahatlatamazsınız. Rahatlatamayacaksınız.
Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayatgibi. Acımasızsın, isyankarsın, vefasızsın, riyakarsın. Hem günahsız hem günahkarsın hayatgibi. Hayat.